Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Benim adım Umut Karaçam. Videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu bölümde size e, cehennem yapmayı göstereceğim. Nasıl yapılıyor falan. Onu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu alacağız. Bir de arkadaşlar çakmağımızı alacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar yeter herhalde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çıkıyoruz yukarıya doğru. Hadi. Biraz daha çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar büyük yapıyorum ha. Çok basit arkadaşlar bunu yapması. Gelmedi bu. Şöyle götürelim. Arkadaşlar şu ikisini birleştiriyoruz. Sonra çakmağımızı yakıyoruz. Sonra oradan giriyoruz arkadaşlar. Evet, hadi. Şunları şey yapalım arkadaşlar. Fazlalık bunlar.
Evet arkadaşlar, şimdi çakmağımızı yakarak oraya giriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz yerde bu cehenneme girebiliyorsunuz. Çok korkutucu bir yerdir. Girmeyi hiç tavsiye etmem. Heh, önüm buldum. Görüyorsunuz arkadaşlar, her yer yanık. Ya aşağı düşsek sıçtık. Arkadaşlar göremiyorum ya. Arkadaşlar böyle bir yer burası da. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi canavarlar var. Böyle bir yerde yani. Arkadaşlar artık kendi şeyimize geri dönelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.